Merhaba arkadaşlar, herkese iyi günler diliyorum. Daha önceki dersimizde başladığımız teodise konusuna devam edeceğiz. Teodisenin ne olduğunu kısaca açıklamıştık. Kötülük probleminden ne kastedildiğini, ne anlaşılması gerektiği üzerinde durmuştuk. Bu dersimizde şu soruyla devam edelim. Teodise problemi kimleri ilgilendiriyor? Hakikaten herkesi ilgilendirir mi? Hani ben de zaman zaman arkadaşlara bunu sormuşumdur, gündeme getirmişimdir. Niye dünyada kötülükler var diye. Genel görebildiğim kadarıyla hani imanı güçlü insanlar için çok bir problem değil aslında bu. Yani niye kötülükler var? Yani hani bazen Allah'ın hikmetinden sual olunmaz diye kimileri cevaplar. Kimileri işte İbrahim Hakkı Hazretleri gibi, yani Allah'tan gelen her şey hoştur der geçer meseleyi. Çok üzerinde durmaz. Kimileri ya bizim aklımız bu işlere ermez, yetmez, bunlar ilahi icraatlar deyip geçebilir. Kimileri iman eder, çok kurcalanmaması gerektiğini düşünür. Yani doğrudan iman ettim ben diyen, teslim oldum diyen, Allah'tan gelen her şeye kabulümdür diyen, bunlara rıza gösteriyorum, sabırla karşılıyorum diyebilir insanlar, imanı güçlü insanlar diyorlar da zaten. Ama bu problem artık günümüzde konuşulmaya başlandı. Konuşuluyor, tartışılıyor. Dediğim gibi geçen dersimizde özellikle ateistler bunu ciddi bir argüman olarak kullanıyorlar. Kötülüğün varlığını Allah'ın yokluğuna delil sayıyorlar. Yani bu olabilecek bir şey değil aslında. Ya böyle bir delil olur mu diyorsunuz? Ya kötülük var, o zaman Allah yok. Haşa. Yani böyle bir sonuç, böyle bir mukaddimeden böyle bir sonuca nasıl varabiliyorsunuz? Varıyorlar. Biraz geçen ders üzerinde durmuştuk. Ama artık gündemimize girmeye başladı bu tür sorgulamalar. Hani İmam Gazali Hazretleri evinde oturmuş, belki duymuşsunuzdur. Kitapları açmış, hararetle bir şeyler çalışıyor. Annesi aslı vardır yoktur bilmiyorum. Yani sahih bir kaynakta görmedim, duydum. Ama aslından ziyade faslına bakmak lazım. Annesi görünce ne yapıyorsun evladım diyor. İşte bir ateistlerle tartışacağım. Allah'ın varlığına dair deliller çıkarıyorum diyor. Yani annesi onun o telaşlı halini görünce ya oğlum diyor, kul huvallahu yoksan ya diyor, niye bu kadar uğraşıyorsun? Hani kul huvallahu da zaten Allah'ın vahdaniyet, ehadiyet ispat ediliyor. Evet, imanlı insan böyle bakabilir meseleye. Ya kul huvallahu okuduğunda ona yetebilir ama eğer günümüzde bu konular konuşuluyor ve tartışılıyorsa bunlara da cevap vermek gerekiyor. Bu konuyu en azından ele almak gerekiyor. Zihinlere belli kapılar açmak gerekiyor. Yoksa hani durduk yere yeni şüpheler üretme derdinde değiliz. Belki en başta bunu belirtelim. <clears throat> Ve günümüzde artık hani illaki akademisyen olmasına gerek yok. Sıradan insanlar da bunları konuşabiliyor. Ve özellikle insanlar kötülüklerle yüz yüze kaldıklarında, hani bu Daha önce üzerinde durduğumuz Allah hakkında hüsnü zan konusunda biraz değinmiştim. Yani kötülüklerle, insanlar zulümlerle baş başa kaldıklarında, yani bir takım sıkıntı ve meşakkatler yaşadıklarında bunu da problem edebiliyorlar. Bunu da problem edebiliyorlar. Yani niye bu zulümler var? Niye bu kadar kötülükler var? Allah bu zalimlere, evet belki zulümleri yapanlar evet biliyorlar ki zalimler yani. Ama Allah niye müsaade ediyor onlara? Yani Allah niye kötülerin söz sahibi olmasına, iyileri ezmesine, iyiler üzerinde tahakküm kurmasına müsaade ediyor? Yani en azından bunu sorguluyor. İman sahibi insanlar da sorguluyorlar ve bunlara tatminkar cevap bulmak istiyor insanlar. Dolayısıyla yani bu konulardan artık biz kaçamıyoruz, kaçamayacağız. Biz kaçsak çocuklarımız kaçamıyor. Yani biz belki evet imanla hallediyoruz meseleleri, teslimiyetle hallediyoruz. Ama işte çocuğumuz bir soru sorduğunda hani eslim teslem dediğimizde yeterli olmayabiliyor bu. Dolayısıyla cevap arıyor. Aklının ikna olmasını istiyor. Mukni bir takım deliller önüne konulmasını, bir takım argümanlar önüne konulmasını istiyor. Dolayısıyla artık bu konular hepimizi ilgilendirmeye başladı. Yani hele hele günümüzde çocukları bir fanus içinde yetiştiremiyoruz. Yani daha önce çocuk anne babasından, akrabalarından, sokakta, öğretmeninden ne duyduysa onu biliyordu. Ama günümüzde işte ellerine tableti aldıklarında, televizyon karşısına, internet karşısına, ekran karşısına geçtiklerinde, yani dünyanın öbür ucunda bir ateistin ortaya koyduğu argümanlarla muhatap olabiliyorlar. Yani bizim onları artık koruyabilmemiz eskisine nazaran çok daha zor oldu. Dolayısıyla günümüzde konuşulan, tartışılan bu tür meseleler nelerse onlarla ilgili en azından ansiklopedik seviyede de olsa, sathi düzeyde de olsa bir şeyler bilmemiz bizim için de elzem hale geldi. Bu konular zaten akademik dünyada konuşuluyor, tartışılıyor ve zannediyorum kıyamete kadar da tartışılacaktır, konuşulacaktır. Felsefeciler özellikle meseleyi akli olarak çözmeye çalışıyorlar. Yani tamamıyla rasyonel aklın sınırları içerisinde bu kötülük problemini anlamaya, algılamaya, çözmeye çalışıyorlar. Ama çok da muvaffak olamıyorlar bundan. Niye muvaffak olamıyorlar? Çünkü ne demiştik? Yani bizim kötülük diye isimlendirdiğimiz bir takım olaylar varsa bu olayların kötülük olup olmadığını veya niye var olduğunu bilmemiz gerekir açıklayabilmemiz için. Bu da neyi bilmeye bağlı? İlahi hikmeti bilmeye bağlı. İlahi hikmeti biz peki bilebilir miyiz? Şöyle düşünelim.
Yani hiç hayatında cime gitmemiş, vücut geliştirme, spor salonu ne diyeceksek gitmemiş bir insanı düşünün. Oraya gittiğinde şahit olduğu manzara ile ilgili ne düşüneceğini hayal edelim. Yani ne düşünecektir? Ya birileri yani kocaman kocaman işte 20 kilo, 30 kilo, 50 kilo demirleri kaldırıp indiriyor, kaldırıp indiriyor. İşte oradaki hareketlerde kendine göre bir şeyler yapıyor ama yani zorlu hareketler, onu terleten, yoran yani hareketler ve ortaya bir şey çıkıyor mu? Hani tarlada çalışırsınız, ne bileyim bir inşaatta çalışırsınız, ortaya bir şey çıkar, görünür bir şey çıkar. Yani ilk gören bile maksadınızı anlar. Ama o spor salonundaki insanların çalışmalarına bakan bir kişi onların maksadını, niyetini, ne yaptığını bilmese ya bunlar abesle iştigal ediyorlar. Yazık yani kendilerini yoruyorlar, zamanlarını heba ediyorlar diye düşünür. Ama bilmez ki onlar aslında hani daha güçlü, daha kuvvetli veya daha formda <laughs> moda ifadesiyle olmak için bunları yapıyorlar. Onun maksadını bilmesi gerekir. Veya şeyi düşünün, yani çocuğunuz aşı olması gerekiyor ve aşı yaptırmak üzere doktora gittiniz. Tam o aşı esnasında birisi geldi ama hiç hayatında aşı olayına, iğne olayına şahit olmamış bir insan. Ve siz kendi evladınızı götürmüşsünüz, doktorun önüne koymuşsunuz. Doktor da şırıngayı çıkarmış, işte kaç santim sık demir bir şeyi, çubuğu çocuğun koluna sokmuş. Çocuk hüngür hüngür ağlamaya başlamış. Geri dönüyorsunuz falan. Ya ne düşünür bunu ilk defa gören bir insan? Ya kendi çocuğunun, kendi anne babanın kendi çocuğuna işkence ettiğini düşünür. Eziyet ettiğini düşünür en azından. Ama maksadını bilmesi lazım ki o olayı doğru yorumlayabilsin. Onun maksadını bilirse aslında çocuğun ileride maruz kalacağı hastalıklardan, mikroplardan korunması ve o çektiği acıya göre çok daha büyük faydalar elde edeceğini bilirse, der ki ya bunu ben kötülük demiştim ama ya bu maslahatmış, iyilikmiş, faydaymış diye ne yapacaktır? Düşünecektir. Dolayısıyla bizim yani olayları doğru yorumlayabilmemiz için o olayların arkasındaki failin gerekçesini bilmemiz lazım. Gerekçesini. Son bir misal daha vereyim meseleyi tam zihnimize oturtabilmemiz için. Bir komutanın kışladaki askerlerine eğitim yaptırdığını düşünün. Eğitim esnasında birisi gelmiş ama hayatında hani ne kışla biliyor ne askeri eğitimden haberi var. Ve ilk defa şahit olduğu bir olay. Komutan ne yapıyor? Hele de bunun işte komando eğitimi gibi zorlu bir eğitim olduğunu farz edelim. Yani işte onları yerde süründürüyor, dikenli teller altından geçiriyor, işte koşu yaptırıyor, şınav çektiriyor, mekik çektiriyor. Yani kolay bir eğitim değil komando eğitimi hiç şüphesiz. Ve o olayı gören bir insan ya bir tane hani zalim bir adam bunların başına geçmiş, bunlara işkence yapıyor diye düşünür. Ama bilmez ki yani yarın öbür gün işte vatanın istiklaliyeti tehlikeye girdiğinde bizi koruyacak askerlerin bu eğitimden geçmesi gerekiyor. Yani yarın öbür gün düşmanla bir çatışmaya girdiklerinde Daha zorlu koşullara direnç kazanabilmeleri, dayanabilmeleri için şimdiden onların bu eğitimi almaları lazım. Bakın, komutanın neyi var? Bir maksadı var, bir gerekçesi var, bir hedefi var. Onu bildiğinizde sizin eziyet dediğiniz, işkence dediğiniz olay bir anda bir hikmete bürünüyor bakın. Hikmete bürünüyor. Dolayısıyla bizim aslında dünyadaki olayları kötülük olarak gördüğümüz, ister hayvanlar aleminde, ister cansızlar aleminde, ister insanlık aleminde olsun, doğru yorumlayabilmemiz ve bu kötülüklerin niye var olduğunu, niye dünyada olduğunu bilebilmemiz için işte bu ilahi hikmeti bilmemiz gerekir. Peki bilebilir miyiz? Geçen ders demiştik. Mutlak anlamda bilemeyiz. Çünkü zaten bunu aslında ifade etmem lazımdı ilk ders. Kötülük probleminin altındaki en temel gerekçelerden birisi nedir? Antropomorfizmdir. Söyleyemiyorum bu kelimeyi de her seferinde. Yani insanların Allah'ı kendisi gibi düşünmeleridir. Kendilerini kıyas yaparak Allah'ın icraatlarını anlamaya çalışmalarıdır. Ama Cenab-ı Hak diyor ya, hiç yaratan yaratıcı gibi yaratılan gibi olur mu? Olmaz. Yani arada ciddi bir ontolojik farklılık var. Dolayısıyla bizim hani Cenab-ı Hakk'ı kendimiz gibi düşünmemiz veya kendi zaaflarımızı, kendi bir sınırlı bilgimizi esas alarak ilahi tasarruflar hakkında mutlak hükümlere varmamız, ahkam kesmemiz bizi yanıltabilir. Bizi yanıltabilir. Dolayısıyla belki de biz dünyadaki bir takım olayların, kötülük olarak gördüğümüz olayların hakiki hikmetini nerede anlayacağız? Cennete gidince anlayacağız. Bu aslında buna ışık tutan Kur'an-ı Kerim'de çok güzel örnekler var. Bunlardan bir tanesi mesela Hazreti Musa ile Hızır'ın yaptığı yolculuktur. Yani o yolculuk esrarengiz bir yolculuktur. Kur'an-ı Kerim'de 3 tane olay var bildiğiniz gibi. Yani Hızır Aleyhisselam her ne kadar ben açıklayana kadar bana hiçbir soru sorma dese de ya olaylar öyle gelişiyor ki sormamak elde değil. Yani işte Hazreti Hızır Aleyhisselam bir çocuğu öldürüyor. Yani niye öldürürsün ki sen bir çocuğu diyor Hazreti Musa. İşte Hızır Aleyhisselam yani gemide bir tane delik açıyor. Yani niye açıyorsun diyor. İşte yemek yedikleri halde kendilerine bir tas yemek bile vermeyen köylüye, şehir halkına yardım ediyor. Ya niye yardım ettin ki, onlar bunu hak etmediler ki diyor gibi. Bakın ama Hazreti Hızır olayların gerekçesini açıkladığında, ki ayetler bize bunları tek tek anlatıyor. Çok uzatmamak için detaya girmeyeceğim. Bakıyoruz ki aslında yapılanlar bir kötülük değil. Yapılanlar hikmetin, adaletin ta kendisi. Çünkü niye? Niye? Biz olayların metafizik boyutunu bilemiyoruz. Biz zahire göre hükmediyoruz. Zahire göre görünüşe aldanıyoruz çoğu zaman. Arka planda ne olup bittiğini anlayamadığımız için bazen işte bize kötülük geliyor bazı şeyler.
Burada belki şunun da üzerinde durayım. Niye günümüzde bu problem daha çok konuşuluyor? Evet, dedik hani çok eski dönemlerde başladı bu problemin konuşulması. Yani işte Platon'a kadar götürebiliriz dedik. İlk dönem filozoflarına kadar işte Batı'da Leibniz'lerle bu konu daha çok tartışıldı. David Hume, Kant gibi filozoflar çok derin tartışıyorlar kötülük problemini. Aslında İslam dünyasında Batı'da olduğu kadar tartışılan bir problem değil. Belki bunun da üzerinde durmak lazım veya belirtip geçeyim. Evet, kelamcılar bu probleme girmişler ama dolaylı yönden girmişler. Nerede girmişler? Mesela Mutezile'nin salah aslah kavramları etrafında veya salah aslah görüşleri vardır Mutezile'nin. Yani Cenab-ı Hakk'ın kullarının maslahatına olan fiilleri yaratmak zorunda olduğuna dair bir yaklaşımları vardır. Ve ehl-i sünnetin de ona itirazları vardır. Bu konuyu konuşurken dolaylı yönden girerler buna. Yine hüsn ve kubuh diye bir konu vardır kelamda. İyilik ve kötülük demek aslında kısaca. Yani kainattaki mutlak iyilik var mıdır yok mudur? Aklımız bu iyileri kavrayabilir mi, kavrayamaz mı? Ve aklımızın iyi olarak gördüğü şeyleri biz yapıp yapmamakta bir sorumluluğa sahip miyiz? Yani herhangi bir vahiy hükmü olmasa bile ben aklımın iyi gördüklerini yapmadığım takdirde ilahi bir cezaya çarptırılır mıyım? Evet, konu budur, hüsn kubuh konusu. Bu gibi konuların altında detaylı olarak girmiş kelamcılar. Yine İbn Sina gibi filozoflar ele almışlar bunu. İşte tasavvufçular yer yer ele almışlar. Ama Batı'da çok daha derin tartışılmış bu konu. Çok daha derin tartışılmış. Filozoflar arasında çok derin ihtilaflara sebep olmuş. Çok farklı yönelimler, görüşler ortaya çıkmış. İslam dünyasında böyle çok detaylı ele alındığını görmüyoruz. Yani dediğim gibi bu belki de vahye olan inancın çok diri olmasındandır. İmanın çok daha İslam dünyasında imanın pozitif etkisindendir. Veya Kur'an-ı Kerim'in bize sunduğu izahların yeterli olmasındandır. Bilemiyorum, araştırılabilir bu ama çok fazla bu konu İslam dünyasında, İslam kültüründe, İslam uleması arasında mevzu bahis olmuş bir konu değil. Çok derinlikli ve teferruatlı olarak. Evet, biraz önce bir soru sormuştum. Niye günümüzde bu konu çok fazla gündeme geliyor, tartışılıyor? İnsanların soru sordukları, şüphelendikleri, tereddüt ettikleri bir mesele haline geldi. Aslında konu belki buraya kadar yapılan izahlardan da anlaşılacağı gibi hani bir fizik konusu değil, bir kimya konusu değil, bir matematik konusu değil. Yani doğrudan bizim maddi alemle ilgili ele alacağımız bir konu değil. Ve aynı şekilde hani Doğrudan insan davranışlarıyla ilgili de değil. Yani daha metafizik kökenleri olan bir konu. Yani doğrudan Allah'ın fiillerini konuşmaya başlıyoruz. Kötülük problemini konuştuğumuzda Cenab-ı Hakk'ın fiillerini konuşuyoruz, vasıflarını konuşuyoruz, isimlerini konuşuyoruz, icraatlarını konuşuyoruz. Kader konusunu konuşmuş oluyoruz. Ahireti konuşmuş oluyoruz, ilahi adaleti konuşmuş oluyoruz. Dolayısıyla konu hem aslında bir yönüyle hatarlı, tehlikeli, çok dengeli olunması gereken bir konu. Çünkü zihin doğru cevapları veremediğinde veya dengeli konuşamadığında işte kaderi tenkide gidebiliyor, Allah'a şikayete kadar gidebiliyor, itikadi bir takım sapmaları beraberinde getirebiliyor. Hatta ateizme de götürebiliyor insanları. Bakın doğru, hani Darwin'den misal vermiştik ilk dersimizde. Ateizme de götürebiliyor. Dolayısıyla önemli bir konu. Ne ile alakalı dedik? Allah'la doğrudan alakalı, metafizikle alakalı. Ve günümüzde aslında sadece kötülük problemi değil, bütün itikadi konular tartışılmaya girdi. Buradan bakmak lazım meseleye. Ya bugün artık Allah'ın varlığını konuşuyoruz, deizmi konuşuyoruz, agnostizmi konuşuyoruz. Yani Cenab-ı Hakk'ın işte yaratmasını konuşuyoruz. Nedensellik konusunu derinden konuşur olduk. Yani aslında dikkat edilirse mesele sadece kötülük problemi değil. Günümüzde imana dair, Cenab-ı Hakk'a dair, Cenab-ı Hakk'ın efaline, esmasına dair bütün konular yeniden tartışılmaya açıldı. İnsanlar anlamaya çalışıyorlar ama biraz daha temele inersek aslında günümüzde yaşanan iman zaafının, artık insanlardaki teslimiyet duygusunun kırılmasının, Cenab-ı Hak'la ilgili sağlam, güçlü, dengeli bir marifetullah bilgisinin olmamasının, Kur'an'ın izahlarından insanların mahrum kalmasının, Kur'an'ı yeterince okumamasının, kaderi yeterince bilmemesinin, dünyanın mahiyetini yeterince bilmemesinin etkisi var. Ve insanların bencilliğinin etkisi var günümüzde bu konunun hasreten çok konuşulmasında. Çünkü insanlar pek çok meseleyi olduğu gibi kötülük problemini de kendilerini merkeze alarak açıklamaya çalışıyorlar. Aslında kötülük dedikleri onlara göre kötülük, bize göre kötülük, insana göre kötülük. İşin merkezine kendimizi koyuyoruz. Hakikaten öyle midir? Yani varlığın genel ahengini düşündüğümüzde, varlığın birbiriyle alakasını, ilişkisini, irtibatını, zinciri düşündüğümüzde o kötülük müdür? Allah'la ilişkisini düşündüğümüzde kötülük müdür? Dünyanın ahirete bakan veçesini, ahiretle birlikte dünyayı ele aldığımızda o kötülük müdür?
Buralarda işte başka izahlar devreye giriyor. Hani bazı konuların kapağını kaldırıyorum, cevabını vermiyorum. Çünkü konuyu bölümlere ayırmaya çalıştım. Bir ders çünkü videolarımızın dakikası belli, çok uzatmamaya çalışıyoruz. Ve her açtığım konuyu bütünüyle ele aldığımda bu sefer o insicam, sıralama bozulacak. O yüzden bazı şeylere temas ediyorum. İnşallah daha sonraki derslerde onların cevabını vermeye çalışacağım. Ama dediğim gibi ala kaderil imkan diyelim. Yani işte ilmimizin sınırları ölçüsünde anlayabildiğimiz kadarıyla bir takım izahlara girmeye çalışacağız. Evet, dediğimiz gibi günümüzde bu konunun önemli, çok konuşulmasının önemli sebeplerinden biri de aslında günümüz insanının dünyadayken cenneti yaşama sevdasıdır. Biz bugün dünyada cenneti yaşamak istiyoruz. Acı olmasın istiyoruz, elem olmasın istiyoruz. Canımızı sıkan bir şey olmasın istiyoruz. Hatta psikologlara da o vazifeyi veriyoruz aslında. Yani bize kötülükleri unutsunlar. Böyle toz pembe bir hayat yaşasınlar bize. Böyle mutlu mesut yaşayıp gidelim. Ağzımızın tadı hiç kaçmasın. Bunu istiyoruz biz. Böyle olmayınca sorgulamaya başlıyoruz. Niye diyoruz. Niye şu var, niye bu var, niye bu var? Ama bizim o hayal ettiğimiz dünya şu dünya hayatında mümkün değil. O ancak cennette mümkün. Biz cennetteki hayatı özleyip, tasavvur edip, tahayyül edip niye bu dünyada o cennet hayatı yok diyoruz kötülük problemini konuşurken. Ama bu dünyanın topyekün aslında ilahi plana zıt sorular soruyoruz. Yani dünyanın var olma amacına, insanın var olma amacına, cennetin, cehennemin var olma amacına ters noktadan yaklaşıyoruz. Yani bazen soruya doğru cevap verememeyişimizin sebebi yanlış perspektiften bakmamız. Yani önce insanı insan olarak dünyada ne işi var buna cevap vereceğiz. Dünya niye yaratıldı buna cevap vereceğiz. Biz niye dünyadayız ona cevap vereceğiz. Dünyadan sonra neresi var ona cevap vereceğiz. Dünyayı kim yarattı, insanı kim yarattı, niye yarattı? Bunlara cevap vereceğiz. Bakın bütün bunlara cevap vermeden kötülük problemini konuşmaya başlarsak konuşur dururuz ama asla tatminkar cevaplar bulamayız. Çünkü kötülük problemi bütün bunlarla ilgili. İmtihanla ilgili, ahiretle ilgili, dünyanın mahiyetiyle ilgili ve Cenab-ı Hakk'ın ilahi hikmetiyle, ilahi adaletiyle ilgili. Bunları anlamadan, bilmeden, konuşmadan, bunlarla ilgili bir inanca, kanaate, bakış açısına sahip olmadan kötülük problemini salt, akli sınırlarla çözmeye çalışırsak yaptığımız sadece zanlar ve tahminler ileri atmak ve altı boş argümanlarla, spekülasyonlarla meseleyi çözmeye çalışmak olur. Ama çözebilir miyiz? Uzun insanlık tarihi çözemediğimizin kanıtı. Diyerek inşallah bugünkü sohbetimizde noktalayalım. Konuya bir sonraki dersimizde devam edeceğiz.
Bu Sevdanın Bedeli kitabı, dedelerimizin hüsranla yad ettiği bir rüyanın bugün gerçek olduğunu anlatıyor. Harun Tokak'ın kaleme aldığı bu kitabı okurken bir büyük nehre akan derin ırmaklara şahit olacak ve her bir hikayenin sonunda demek buymuş bu sevdanın bedeli diyeceksiniz.